Tabii 6 Şubat büyük bir acı. Hepimizi çok derin şekilde etkileyen bir acı. Ama bu acılardan da ders çıkartmak tabii çok önemli. Bu acımızı muhakkak yüreğimizde yaşıyoruz ama önümüze de bakmak durumundayız. Hakikaten buralardan ders çıkartmak durumundayız. Birçok farklı projeyi hayata geçirdik ama bunların içerisinde özellikle bir aynı zamanda akademisyen olarak da söylemek istiyorum. Bugün dünyanın en büyük paleosismoloji projesini yürütüyoruz. Şimdi tabii yaşadığımız en büyük aslında <laughs> zorluklardan bir tanesi de bu. Bu tür çalışmalarda sağlıklı ve güvenilir bilimsel veri çok önemli. Eğer elinizde böyle bir takım sağlıklı bilimsel veriler varsa konuşabilmeniz gerekir. Öbür türlü çok teorik olarak, çok böyle bu konuda uzmanlaşmadan, bu konuda elinizde çok sağlıklı net veri olmadan konuştuğunuz takdirde bu sadece korku salmaktan öteye geçmez. 1187 tane deprem gözlem istasyonu var. Bunlar hız ölçerler ve ivme ölçerler. Türkiye'nin her yerinde bunlar. Ve bu anlamda da Avrupa'nın en büyük deprem gözlem ağına sahip ülkesiyiz. Sadece Marmara bölgesinde 300'ün üzerinde bizim farklı farklı sensörlerle izlediğimiz deprem gözlem istasyonlarımız var. Yani sadece hız ölçer, ivme ölçer değil. Aynı zamanda yerin 300 metre derinliğine kadar sondaj yapıp bu sondajla birlikte her 50 metre, 100 metresine farklı farklı sensörler yerleştirerek kurduğumuz derin kuyu deprem gözlem istasyonlarımız var. Gerinim ölçer diye adlandırdığımız yer kabuğundaki gerilmeleri, stres değişimlerini saptayan bir takım cihazlar bölgenin değişik yerlerinde kurulu. Ve son yaptığımız, Türk Telekom'la yaptığımız bir protokol çerçevesinde de aynı zamanda özellikle Doğu Marmara'da adaların güneyindeki fayın fiziksel hareketlerini, oradaki fiziksel değişimleri de anlayabilmek için fiber optik kabloları kullanıyoruz. Yani Türk Telekom bize bölgede kullandığı fiber optik ağın içinden bir kılı tahsis ederek sonuçta onun üzerinden biz DAS teknolojisi denilen bir teknolojiyle bunları takip ediyoruz. AFAD'da deprem dairesinin bünyesinde kurduğumuz 3 ayrı ekiple Türkiye'nin doğu yarısı, Türkiye'nin batı yarısı ve Marmara bölgesi özelindeki bütün bu veriler sürekli anlık olarak değerlendiriliyor. Yapay zeka artık hayatımızın her alanına girdi biliyorsunuz. Bu anlamda biraz dikkatli olmakla beraber kullanmak durumundayız. AFAD'ın aslında uzun zamandan beri kullandığı ve AFAD-RED diye kısaca tanımladığı bir deprem ön hasar ve kayıp tahmin sistemi var. Bu bahsettiğimiz AFAD-RED dediğimiz deprem ön hasar ve kayıp tahmin sistemi 4,5 ve üzeri büyüklükteki depremlerin hemen sonrasında, bunu dilerseniz 5'e de çekebilirsiniz. Daha çok hasar yapıcı depremler biliyorsunuz 5 ve üzeri, hatta 5,5 ve üzeri demek daha doğru olabiliyor ülkemizde. Dolayısıyla böyle büyüklükte bir deprem olduğunda bu AFAD-RED dediğimiz deprem ön hasar ve kayıp tahmin sistemi otomatik bir rapor üretiyor size. Bu rapor üretildiği, yani bir normal gerçek deprem olduğundaki noktayı öncelikle söyleyeyim. Bu rapor üretiliyor ve size bir deprem olduktan hemen sonra tahmini olarak tabii kaç can kaybı olabileceğini, yaralı sayısının ne olabileceğini, hasarlarla ilgili bilgiler, az hasarlı, orta hasarlı, ağır hasarlı kaç bina olabileceğini, kritik üst yapıların, alt yapıların ayakta kalıp kalmamış olabileceğini öngörebiliyor. Bu tabii önemli. Yine bu AFAD-RED dediğimiz uygulamayı kullanarak biz bir bölgede senaryo deprem üretip o depremle birlikte ortaya çıkacak senaryo tabloyu o illerimize gönderiyoruz ve illerimiz bu kapsamda bu tatbikatlarını yapıyorlar. Şimdi bu işin yapay zeka neresinde olması gerekir? Burası tabii çok önemli. Yaptığımız çalışmalarla artık bu AFAD-RED'in iki tarafında, bir tarafında müdahale, bir tarafında iyileştirme boyutu var. Özellikle büyük depremler sonrasında AFAD-RED'i biz hem müdahale tarafıyla hem de iyileştirme tarafıyla yapay zekayı kullanarak konuşturmak istiyoruz. Bunu dünya üzerinde uygulayan çok çok sınırlı ülkeler var. Japonya'da kısmen bu P dalgasını hissettikleri andan itibaren sirenler çalar. İşte vatandaşın telefonlarına hızlı bir şekilde bizim de şu anda AFAD'ın bünyesinde olan mobil alarm sistemlerine benzer sistemlerle çok titreşimi yüksek, çok böyle etkileyici şekilde mesajlar gelir. Bunlar mümkün. Tabii 6 Şubat'ın bize öğrettiği en önemli derslerden bir tanesi de bizim muhakkak afetlerle ilgili yeni teknolojiler geliştirmemiz gerekiyor. Bunların içerisinde erken uyarı sistemleri de var. Bunların içerisinde yeni teknolojik inşaat teknikleri de var. Bunun içerisinde sosyolojik olarak, psikolojik olarak vatandaşlarımızın bu süreçlere hazırlanması da var. Bir kere şunu net olarak söylemek lazım. Kafalarda bir karışıklığa meydan vermemek için şunu çok net olarak söylemek lazım. Şu anki elimizdeki teknolojiye göre, elimizdeki bilgiye, veriye göre bir depremi belli bir süre öncesinde yer, lokasyon ve saat olarak, gün olarak tahminde bulunmak mümkün değil. Bunu net olarak söyleyebilirim. Fakat bir büyük deprem olmadan önce yer kabuğundaki bir takım fiziksel parametrelerde değişimler yaşanabiliyor. Bahsettiğiniz Nepal depremi de buna en iyi örneklerden bir tanesi. Farkındalığın artması gerekiyor.
Çünkü farkındalığı artıramadığınız takdirde bir siren, bir acil uyarı, telefona gelen bir şey ne yazık ki bazen çok daha farklı, çok daha olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Bunun acı örneklerini yaşadık. Yani halen dün gibi aklımda benim. İzmir depreminde dahi 2022 Ekim ayında yaşadığımız İzmir depreminde, sonrasında yaşadığımız birkaç küçük 4,5-5 büyüklüğündeki bu aralıktaki depremlerde bile ne yazık ki bulunduğu yerin birinci, ikinci katından atlayıp da yaşamını yitiren arkadaşlarımız, öğrencilerimiz var. Bu tabii çok tehlikeli bir şey. Yani İstanbul bizim göz bebeğimiz. İstanbul'u biz hep birlikte, İstanbul değil sadece bütün Marmara'yı, sadece Marmara'yı değil bütün Türkiye'yi hep beraber bu tür doğal afetlere karşı hazırlamak zorundayız. Yani bir kere farkında olmak gerekiyor. Farkında olmadığınız bir şeyin siz hazırlığını yapamazsınız. Yani korkuyla, böyle bir endişeyle bunları yapmak, bu şekilde yaklaşmak doğru değil. Bakın dün dahi bir haber okudum, bu bile insanı başlı başına üzüyor. Yani sadece İstanbul'da bile 76 bin tane bina performans analizi yapılması istenen binada, bina sakinlerinin kabul etmemesi nedeniyle bu analizler yapılamıyor. Korkunun ecele faydası yok, korkmayacağız. Çok ciddi şekilde etrafımızdaki tehlikeleri, bu tehlikelerin oluşturduğu riskleri çok iyi bilerek, güvenli yaşam kültürünü oluşturarak, vatandaşlık bilinciyle devletimize de yardımcı olarak sonuçta bu süreçleri doğru yönetmek zorundayız. Yani deprem olacak mı, deprem nerede olacak mı diye soru sormanın hiçbir anlamı yok. Ülkemizde bu gerçekle yaşamak zorundayız. AFAD kentsel dönüşüm süreçlerini destekliyor tabii ki. Yani baktığınızda 6 Şubat depremlerinden sonra özellikle TOKİ'mizin yaptığı binaların ayakta kalması tabii gurur verici. AFAD sürekli bunu çalışıyor. Yani baktığınızda özellikle bir afet sonrasında keşke bu olaylar afete dönüşmese. Yani afete dönüşmesi zaten bizi sıkıntıya sokuyor. Bunun dönüşmemesi için de bir kere öncelikle risk azaltma odaklı bir anlayışa sahip olmamız gerekiyor. Bu anlayışa sadece vatandaş değil, belediyelerimiz, yerel yönetimlerimiz, STK'larımız, üniversitelerimiz, kurumlarımızın hepsinin bu anlayışa sahip olması gerekiyor. Marmara bizim göz bebeğimiz. Yani Marmara'da çok büyük bir sanayi var biliyorsunuz. Bütün dünyayı, sadece ülkemizi değil, bütün dünyayı besleyen bir bölge orası. Özellikle tabii depreme hazırlık anlamında bu kadar geniş bir sanayinin olduğu bölgede bizim önemsediğimiz konulardan bir tanesi de olası bir afet durumunda bölgedeki sanayi tesislerinin ayakta kalabilmesi çok önemli. Ve burada da bir kavram öne çıkıyor, o da iş sürekliliği planları.
İş sürekli plan dediğimiz şey, bir bölgede bir afet olduğunda o bölgedeki bütün sanayi tesislerinin üretiminin kesintiye uğramadan devam edebilmesini sağlayacak planlamaların, planların yapılması. Özellikle çok kısa bir süre önce, bundan 3-5 ay önce tamamen Marmara'ya odaklanmak üzere AFAD'ın bünyesinde, bizim bulunduğumuz genel müdürlüğün bünyesinde Marmara Afet Risklerini Azaltma Daire Başkanlığı kurduk.